Yaşam alanlarımıza yönetilen saldırılar giderek tahammül edilemez noktalara varmaktadır. Devletin güvenlik kuvvetleri, HES şirketleri ve yerel taşeron şirketlerle el ele vererek Trabzon Solaklı Vadisi, Karaçam, Köknar halkına benzeri görülmedik bir baskı ve şiddet uygulamaktadır. Bu baskı o derece yoğunlaşmıştır ki 75 yaşlarında bastonuyla yürüyen yaşlı ninelerimiz, kadınlarımız artık kolluk kuvvetleri tarafından dövülmekte, yerlere sürülmekte ve öldürücü olduğu bilinen biber gazları sıkılarak susturulmak istenmektedir. Karadeniz kadınının buna benzer utanç verici ve onur kırıcı, aşağılayıcı bir davranışa maruz bırakıldığı tarih boyunca görülmemiştir. Yaşam alanlarını korumaya yönelik anayasal haklarını kullanan yaşlı, savunmasız masum köylülerimiz bu pervasızlık karşısında, bu zulüm karşısında çaresizlik ve şaşkınlık içindeler.
Şekerbank defol, Solaklı bizim. Şekerbank defol, Solaklı bizim. Şekerbank defol, Solaklı bizim.